Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine birlikte ıslak kek yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet, önce malzemelerimizi saymakla başlayalım. üç adet yumurtamız var. bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı sütümüz, bir su bardağı şekerimiz, iki vanilya, bir kabartma tozumuz var. Yine zevkimize göre istediğimiz ölçüde kakao ve aldığı kadar un kullanacağız. Şimdi ıslak kekimizi yapmaya başlıyoruz ve en önemlisi de yeşil meşhur çırpma kabımız. Evet, önce üç adet yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Ardından bir su bardağı şekerimizi koyacağız. Şimdi bu ikisini krema haline gelene kadar çırpmaya başlıyoruz. Evet, yumurta ve şekerimizi çırptık. İstediğimiz şekilde şekeri eriyene kadar. Bu hale aldıktan sonra sütümüzü ve sıvı yağımızı da ekliyoruz. Yine bir beş dakika daha çırpacağız şimdi. Evet, sıvı karışımımız hazır tamamen. Şimdi kabartma tozu, kakao ve un kullanacağız. Önce kabartma tozu ve vanilyayı koyalım. Biraz un ekleyelim. Kıvamına bakıp azar azar unumuzu eleyeceğiz. Evet, kakaosunu ekleyeceğiz ama e, ben bol kakaolu seviyorum. Çikolata gibi görünmesini istiyorum. O yüzden kakaosunu her zaman bol kullanıyorum. Siz de böyle seviyorsanız fazla fazla kakaoyu kullanabilirsiniz.
Biraz ekleyelim. Kıvamına bir bakacağız. Gerekirse tekrar un ekleyeceğiz. Evet, kek harcımız hazır. Akışkan bir kekimiz olacak. Çok fazla un kullanmıyorum. Ve bol kakao kullandım. Gördüğünüz gibi çırpıcının ucundan hemen akıyor. Bu kıvamda yapmanızı tercih ederim. Şimdi önceden ısıttığımız fırınımızda yüz seksen derecede yarım saat kadar pişecek. Evet, yağlamış olduğumuz kalıbımız bu boyutta. Bu kalıpta tam ölçüde aynı kalıbı kullanabilirsiniz. Göz kararı diğer kendi kalıplarınıza da ona göre ayarlayabilirsiniz. Evet, son hali bu. Şimdi yarım saat pişirmeye alacağız. Ee, daha sonra çıktığında hazırlamış olacağımız bir sosumuz var. Şöyle göstereyim size. Bunun içerisinde dört kaşık kakao, iki su bardağı süt, bir su bardağı şeker. Bu karışımımızı kaynatacağız. Kekimiz çıktığında sosuyla buluşturacağız. Evet, kekimiz pişti, hazır. Biraz soğumaya aldık. Bir beş dakika kadar beklettik. Ortalama yarım saat kırk dakika arası pişirdim. Ee, yine siz de kendi fırınınıza göre kontrol ederek pişirebilirsiniz. Şimdi sosuyla buluşturacağız. Önce dilimleyelim. Şöyle ortasından dilimledikten sonra da hazırladığımız çikolata sosuyla buluşturacağız. Şöyle. Evet, yavaş yavaş soğumaya bıraktığımız çikolata sosumuz kıvamı bu. Verdiğim ölçülerde yaparsanız çikolata sos kıvamında olacaktır. Öyle e, çok sıvı bir sos olmayacak. Böyle çikolatalı soslu gibi bir sos hazırlamış oluyoruz. Hem de ev yapımı olmuş oluyor. Azar azar her tarafına dağıtarak sosumuzu güzelce yediriyoruz.
Evet, çikolata sosumuzu tamamen kekimize döktük. İyice çekip dinlenmesini bekliyoruz. Ortalama bir saat içinde tam olarak dinlenmiş olur. Üzerine Hindistan cevizi, krem şanti, fındık istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şu an servisten önceki son hali kekimizin bu. Evet, çikolata soslu ıslak kekimizi tamamladık. Servisten önceki hali bu. Bir saat kadar dinlendireceğiz. Daha sonra isteğe bağlı süsleyip servis edebiliriz. Bir videomuzun sonuna daha geldik. Bundan sonraki videolarda da umarım karşılaşırız. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Öpüyorum, hoşça kalın.